İktidar sıkıştıkça raftan bir dosya çıkarıp sabah akşam ekranlarda haydi bunu konuşun diyor. İşte son günlerde sanki böyle bir sorunumuz varmış gibi yeniden ısıtılan başörtüsü meselesi de bunlardan biri. Önce mazide bıraktığımız bir zihniyetin temsilcisi eski bir bakan çıkıyor, başörtülü hakimlerimiz hakkında densizce konuşuyor. Sonra Sayın Erdoğan çıkıyor, torunu yaşındaki genç bir kadın siyasetçiye sırf CHP'de siyaset yapıyor diye utanmadan vitrin süsü diyor. Al birini, vur ötekine. Aynı vesayetçi zihniyetin farklı düzlemdeki temsilcileri, kadını ve başındaki örtüyü siyasi malzeme yapmaktan çekinmeyen bu zihniyet siyaseten icap ettiğinde hiç utanmadan o örtüyü ayağının altına almaktan da çekinmiyor. Siyasetini sıkıştıkça sarıldığı başörtülü bacım sözü üzerine bina edenlerin vitrin süsü sözüyle geldikleri nokta tek kelimeyle ibretlik. Demek ki mesele kızlarımızın, kadınlarımızın başındaki örtü meselesi değilmiş. Demek ki mesele ya AK Partilisin ya da hainsin meselesiymiş. Demek ki mesele her zamanki gibi siyasi rant meselesiymiş. Sayın Erdoğan, ayıptır, günahtır. Makamının farkına var artık. Sen bu ülkenin cumhurbaşkanısın. Milletini bu şekilde ayıramazsın. Kendine gel. Hemen 21 yaşındaki o genç arkadaşımızı ara. Gönlünü al, helallik iste. Yaşının, makamının ve daha da önemlisi ahlakın gereği budur. Aziz milletim, Türkiye'nin içine çekilmek istendiği bu yapay tartışmaların zamanlaması da nedense pek bir manidar oluyor. Döviz fırlıyor, bir bakıyoruz tek parti dönemi yeniden tartışmaya açılıyor. Yeni yılın zamları açıklanıyor, bir bakıyoruz raftan başörtüsü tartışması iniyor. Faiz arttırılıyor, bir bakıyoruz bir anda bütün ekranları darbe tartışmaları sarıyor. Oysa üstesinden gelmek zorunda olduğumuz ciddi sorunlarımız var. Ama iktidar bunları çözmek için çalışmak yerine yandaş medyası üzerinden milletimize bu yapay tartışmaları dayatıyor. Gerçekleri konuşmak yerine yalanlarla vakit kaybedelim istiyor. Ama yemezler. Biz bu filmi daha önce de izledik. Sayın Erdoğan, artık İyi Parti var. Bu yalanlara, bu dümenlere bizim karnımız tok. Sen ve atanmışların istediğiniz kadar algı kasın. Sen ve danışmanların istediğiniz kadar kendinizi paralayın. Biz inatla milletimizin gerçeklerini konuşmaya devam edeceğiz. Milletimizin raftan indirilen, küflenmiş konularla oyalanmasına izin vermeyeceğiz.
Aziz milletim, onlar sözde darbe tehdidini konuşacak, biz hayat pahalılığını nasıl çözeceğimizi konuşacağız. Onlar kadın üzerinden siyaset yapmaya çalışacak, biz mutfaktaki yangını nasıl söndüreceğimizi konuşacağız. Onlar hayali düşmanlar üretecek, biz milletçe belimizi büken gerçek düşmanlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz bunun için varız. Çünkü biz çarşıdayız, pazardayız, sokaktayız. Yaşadıklarını biliyoruz. Dertlerini görüyoruz, sesini duyuyoruz. Çünkü biz önce millet, önce memleket diyoruz. Bu bir zihniyet meselesidir. Bizim anlayışımıza göre siyaset millete hizmet için yapılır. Onların zihniyetine göre siyaset sefa sürmek için, eşi dostu zengin etmek için yapılır. 2020 yılında ekonomiden dış politikaya, salgınla mücadeleden eğitime kadar ülkemizin en önemli meselelerindeki başarısızlıklar işte hep bu zihniyetin sonucudur. Bakın size bu zihniyetin son icraatlarından bir örnek vereyim. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi yabancı yatırımcıya bir çağrı yapıyor. Gelin Türkiye'de yatırım yapın diyor. Türkiye'nin sunduğu fırsatları keşfedin diyor. Türkiye'nin sunduğu fırsat olarak neyi gösteriyor biliyor musunuz? Nitelikli ve uygun maliyetli iş gücünü gösteriyor. Yani gelin burada emek ucuz, ucuz emekle daha çok kazanırsınız diyor. İşte bu millet millet diyerek yola çıkan Sayın Erdoğan'ın bugün milletinden ne kadar kopmuş olduğunun vesikasıdır. İşte bu AK Parti iktidarının milletimize biçtiği kıymetin hazin bir göstergesidir. Allah aşkına bir ülkenin cumhurbaşkanlığı o ülkenin emeğini ucuz diye pazarlar mı? Zihniyetteki çapsızlığa, koskoca Türkiye'ye biçilen role bakar mısınız? Böyle bir zihniyetin Türkiye'ye vereceği bir şey kalmış olabilir mi? Türkiye gibi yüksek potansiyeli olan bir ülkeye Bangladeş olma vizyonu çizmeye utanmıyor musunuz? Kendi milletinize 3. dünya ülkesi vatandaşı muamelesi yapmaya utanmıyor musunuz? Tank paleti Katar ortaklı şirkete, şeker fabrikalarını Cargill'e peşkeş çeker gibi Türk milletinin emeğini yabancı şirketlere peşkeş çekmeye utanmıyor musunuz? Değerli vatandaşlarım, 2020 yılında kayınpeder damat ekonomisinin Türkiye'yi karşı karşıya bıraktığı ekonomik tablonun bedelini millet olarak hep birlikte ödedik. Tıpkı partili cumhurbaşkanlığı sistemi gibi faiz sebep, enflasyon sonuç diye ucube bir teoriyle ekonomiyi duvara toslattılar. Damat elini yıkayıp çıktı gitti. Şimdi sözüm ona kayınpeder ortalığı toplayacak.
2020 yılı boyunca biz her fırsatta bu arkadaşları uyardık. Ekonominin patronu güvendir dedik. Ülkeyi aile şirketi gibi yönetmeye devam ettikçe bu güveni sağlayamazsın. Ekonomiyi toplayamazsın dedik. Vatandaşa yastık altındaki dövizini sat, TL'ye dön derken o 5 müteahhidine dolarla ödeme yaparak bu işten çıkamazsın dedik. Tarım en önemli silahımız. Çiftçimize nefes aldırmadan, daha çok üretmesini sağlamadan düze çıkamazsın dedik. Sanayicimizi yüksek maliyetlere, tüketicimizi yüksek enflasyona ezdirerek refah sağlayamazsın dedik. Dinlemediler. Sonuç ne oldu? Firmalar iflas etti. İşsiz ordumuz büyüdü. Çiftçimiz tarlasına, milletimiz hayata küstü. Biliyoruz ki bu kafa değişmedikçe ne reform olur, ne kalkınma olur. Ne de milletimizin derdine çözüm bulunur. Reform yapabilmek için önce milletin halini görmek gerekir. Milletin derdini önemsemek gerekir. Milleti düşünmek gerekir. Önce millet, önce memleket demek gerekir. Sayın Erdoğan, bu ülkede evladına mama alamayan babalarımız var, babalarımız. Kırşehir'de bol bol meyve tüketin diye tavsiyede bulunan filyasyon ekibine evimizde meyve yok diyen küçücük çocuklarımız var. Sen uçaklarında, sarayında keyif sürerken ay sonunu getiremeyen ailelerimiz var. Sen önce yandaşlarım, önce 5 müteahhidim derken aylardır işsiz gezen insanlarımız var. Hoca Ahmet Yesevi diyor ki, yoklar doymadığında varlar ağlamıyorsa dünya tez yıkılır. Haydi beni dinlemiyorsun, milletini zaten umursamıyorsun, bari ona kulak ver Sayın Erdoğan. Aziz milletim, 2020'de iktidarın bizleri düşürdüğü çukurdan çıkabilmemiz için 2021'de acilen atılması gereken bazı adımlar var. Her zaman olduğu gibi önerilerimizi hazırladık. 2020'de salgının olumsuz etkilerini gidermekte yetersiz kalan iktidar, uyguladığı yüksek faiz politikasıyla başta küçük ölçekli işletmelerimiz olmak üzere iş dünyamızın borcunu çevirebilmesini imkansız hale getirdi. 2021'in ilk yarısında takibe düşmüş sorunlu krediler bankacılık sektörü için çok önemli bir risk oluşturacak.
Ayrıca eski damat bakan ile eski Merkez Bankası Başkanı döneminde Türkiye'nin yaklaşık 130 milyar dolarlık rezervi yanlış ve şaibeli politikalar nedeniyle eritildi. Üstelik sadece Merkez Bankası rezervleri erimekle kalmadı, kamu bankaları da çok önemli döviz açıkları ile karşı karşıya kaldı. 25 Aralık 2020 tarihi itibariyle kamu bankalarının döviz açık pozisyonu neredeyse 17,5 milyar dolar oldu. Bu dönem aydınlatılmadan yeni dönemin şeffaflık ve hesap verebilirlik ile ilgili yaptığı açıklamalar eksik kalıyor. O nedenle İYİ Parti olarak diyoruz ki öncelikle Türkiye'ye milli gelirin yaklaşık %20'sine mal olan bu şaibeli dönemin sorumlularının anlaşılabilmesi için Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun toplantı tutanaklarını açıklayın. Böylece şu anda da görevde olması muhtemel kamu görevlilerinin o dönemde nasıl bir tutum aldıkları ortaya çıksın. Gerekirse Millet Meclisi'nde bir komisyon kurun. Bu karanlık dönemi aydınlatmak için gereken her türlü desteği vermeye hazırız. Sonrasında ise kamu bankalarının döviz açık pozisyonun kapatılması için önce kamu bankaları, Hazine ve Merkez Bankası arasındaki karmaşık ilişkiyi sonlandırın. Böylece güveni yeniden sağlayın. Bankacılık sektörünün taşıdığı sorunlu kredi riski bir krize dönüşmeden sektördeki paydaşlarla bir yol haritası oluşturun. Elde edilen karın kişiselleştiği ama sorumsuz davranışlardan dolayı uğranan zararın kamusallaştığı bir yaklaşımdan uzak durun. Ziraat Bankası'nın önceliği çiftçiye, Halkbank'ın önceliği ise esnaf ve KOBİ'ye finansman sağlamaktır. Ama kullandırdıkları kredilere baktığımızda bu bankaların bu sektörlerin dışına çıktıklarını görüyoruz. Bir an önce kamu bankalarının kredi kompozisyonlarını değiştirmelerini sağlayın. Bırakın ekonomideki fantastik maceralarınızı finanse etmek yerine öncelikli olarak sorumluluk taşıdıkları sektörleri desteklesinler. Mevcut durumda firmaların maliyet gelirlerinin %70'ini finansman giderlerine harcadıklarını görüyoruz. Faiz oranlarının yükselmekte olduğu bir ortamda firmaların yapılandırma maliyetleri de yükselecektir. Bu süreçte yapılandırma talep eden firmalara kredi kullandırma faizleri üzerinden yapılandırma faizi uygulayın. Konu ile ilgili kararları da ilgili sektör temsilcileriyle birlikte alın.
Değerli vatandaşlarım, adım atılması gereken bir diğer önemli alan ise enflasyon. Mevcut durumda Türkiye maalesef gelişmekte olan ülkeler arasında Arjantin'den sonra en yüksek enflasyona sahip olan ülke.
Yapılandırma faizi uygulayın.
Enflasyonla mücadele bizim için de önemli bir öncelik olmakla birlikte bu mücadelenin sadece sıkı para politikasına bırakılması kabul edeceğimiz bir yaklaşım değil. Biz diyoruz ki enflasyonu üretim ve istihdam kaybı olmadan düşürmenin yolu verimliliği arttırıcı politikaları uygulamaktır. İş gücü ve toplam faktör verimliliğini arttırıcı politikaları hayata geçirmek enflasyonu kalıcı olarak düşürecektir. Örneğin otoyol ve köprü gibi KOİ'lere yapılan enflasyonun çok üzerindeki zamlar enflasyonu arttırıcı bir etki yaratacak. O nedenle KOİ'lere zam yapmayın. Örneğin tarım bizim için milli güvenlik meselesi olmakla beraber aynı zamanda yürütülen yanlış politikalar nedeniyle yüksek enflasyonun temel nedeni haline getirildi. İşte bu yüzden enflasyonu kalıcı olarak düşürmenin yolu tarımda yapılacak yapısal reformlardan geçer. Biz diyoruz ki kapsamlı bir tarım reformunu hemen hayata geçirin. Böylece enflasyon düşsün, vatandaşımızın satın alma gücü artsın. Bu sırada iklim değişikliklerinin olumsuz etkilerini daha fazla hissetmeden konuyla ilgili geniş katılımlı bir eylem planını da devreye alın. Aziz milletim, enflasyonun yanında acilen adım atılması gereken bir diğer alan da kamu maliyesi. Son bütçe sürecinde iktidarın milletten uzak ve keyfiyete dayalı yönetim anlayışının ülkemizi ne hale getirdiğini hep birlikte dehşetle izledik. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde geçen her gün iktidarın sorumsuzluğunu dizginleyecek kural bazlı bir maliye politikasına duyduğumuz ihtiyacı daha keskin bir biçimde görüyoruz. O nedenle Sayın Erdoğan'ı ve yeni ekonomi yönetimini kural bazlı bir maliye politikası benimsemeye çağırıyorum. Böylece hem harcamalar keyfiyetten uzak yapılır hem de ekonominin daraldığı dönemlerde makul bir bütçe açığı verilirken yüksek büyüme dönemlerinde bütçe fazlası verilmesi sağlanır. Bunun dışında KOİ projelerine dair de derhal bir çıkış yolu belirlenmesi gerekiyor. Uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde hareket edip milyarlarca dolarlık haksız kazancı belgeleyerek daha fazla kamu zararının oluşmasının önüne geçmek mümkün. Gelin 5 müteahhit sevdanızdan vazgeçin. Milletin kanını emen bu parazitlerden kurtulalım.
Tabii bir de varlık fonu var. Milli piyango ikramiyelerine bile göz koyan Sayın Erdoğan'ın şahsi şirketi konumundaki Türkiye Varlık Fonu'nu acilen tasfiye edin. Fonda yer alan şirketleri de hazineye devredin. Milletin denetiminden kaçmak için tutulduğunuz korsan hazine sevdanızdan artık vazgeçin. Aziz milletim, Türkiye'nin kanayan yarası işsizliktir. Salgın sürecinden sonra kısa çalışma ödeneği gibi yardımlar kesildiğinde eğer mevcut istihdam politikaları izlenmeye devam edilirse maalesef istihdam kayıplarının daha da artacağını öngörüyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir asgari ücret önerisi yapmıştık. Önerimiz çalışanlarımızın gelirini arttırırken işveren maliyetlerine ek bir yük getirmiyordu. Ancak maalesef iktidar yine bildiğini okudu. Önerimizi dikkate almayarak asgari ücretin işverene maliyetini 3458 liradan 4200 liraya çıkarttı. Bu büyük bir hatadır. Çünkü ekonomimizin daralmasının beklendiği bu dönemde işletmelerimizin bu ek maliyeti karşılayarak istihdamlarını arttırması mümkün değildir. O nedenle iktidara çağrıda bulunmak istiyorum. Derhal hem çalışanların özlük haklarını koruyan hem de işverene maliyetini azaltan bir düzenleme yapın. Ayrıca uygulamaya koyduğunuz yeni asgari ücret düzenlemesi güvencesiz çalışmayı teşvik ediyor. Yapılan saha çalışmaları özellikle sığınmacıların yoğunlukta yaşadığı yerlerde, sığınmacıların kötü çalışma koşullarında kayıt dışı çalıştırılarak mavi yakalı ve kadın istihdamını ikame ettiğini gösteriyor. Bu durum yerli ve milli bir ekonomi anlayışına taban tabana zıt olduğu gibi insani çalışma koşullarına da aykırıdır. Bu durumu çözmek için acilen sıkı denetim ve yaptırım mekanizmalarını devreye sokun. Yıllardan beri benimsediğiniz istihdamsız büyüme modelini artık terk edin. İş gücü verimliliğini ve istihdamı önceleyen bir istihdam stratejisini partiler üstü bir yaklaşımla uygulamaya koyun. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan milyonlarca çalışanımızın emeklilik için gerekli olan uzun vadeli sigorta kollarına prim ödenmiyor. Bu yanlışı hemen düzeltin. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan vatandaşlarımızın emeklilik primlerinin de yatırılmasını sağlayın. Aziz milletim, her zamanki gibi atılması gereken adımları, çözümlerimizi, önerilerimizi söylüyoruz. Bıkmadan, usanmadan söylemeye devam edeceğiz. Onlar önerilerimizi uygulamayabilir. Varsın uygulamasınlar. İlk sandıkta biz geleceğiz ve memleketimizi içine düşürdükleri bu çukurdan çekip çıkartacağız.
Türkiye bu zihniyeti ve bu zihniyetin ürünü olan partili cumhurbaşkanlığı sistemini daha fazla taşıyamaz. Açız diyen vatandaşa keyif çayı atan, başörtülü kadınlara vitrin süsü diyen, millet iradesini illet zillet gören, 82 milyonu 5 müteahhidinin cebine çalıştıran bu iktidarın bilmesi gereken bir gerçek var. Ne diyor Ömer Lütfü Mete? Ülkeyi partiler, programlar, reçeteler düzeltmez. Ahlakımız düzelmedikçe, ahlak siyasete egemen olmadıkça memleket de düzelmez. El hak doğru söylüyor. Güzel ahlakı tamamlamaya geldim diyen Hazreti Peygamber'in ümmeti her şeyden önce ahlaklı olmak zorundadır. Sayın Erdoğan, ahlak yanlışlardan uzak tutar. Gerçeğe ve hakka yakınlaştırır. İşte o zaman etrafını saran dal kavukların çizdiği pembe tablolardan kurtulur, milletin gerçeğini görürsün. O tablo gerçekte kapkara bir tablo. O tabloda acılar var, fakirlik var, yokluk var, yoksulluk var, yolsuzluk var. Adaletsizlik var. Hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku var. Milletimiz dişini sıkıyor ama bu böyle gitmez. Gel sağduyuya kulak ver. Verdiğin sözler tutmadı. Ekonomi uçmadı. Milletimiz zengin olmadı. Bu sistem milletle de, millete de, memlekete de yaramadı. Son 2 yılda Türkiye ekonomiden diplomasiye her alanda geri gitti, kaybetti. Damadı affederek olmaz. Bu bir sistem sorunu. Türkiye'nin çıkışı iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemdedir. Yargının bağımsız, kuvvetler ayrılığının var olduğu, iktidarın ve tüm kurumların şeffaf çalıştığı, millet adına denetlenebildiği, demokrasinin tam ve kamil olarak uygulandığı, insanlığın zengin, mutlu ve huzurlu olduğu bir Türkiye'nin anahtarı işte budur. Aziz milletim, evet çok zorlu bir yılı geride bıraktık. Şimdi hep birlikte kendimize soralım. 2020'de zenginleştik mi? 2020'de işsiz evlatlarımız insanca yaşayabilecekleri bir gelire kavuştu mu? 2020'de paramız kıymetlendi mi? EYT sorunu çözüldü mü? Güvenlik güçlerimize, sağlık ordumuza, eğitim ordumuza hakları olan 3600 ek gösterge verildi mi? Çarşıda, pazarda fiyatlar aynı mı kaldı yoksa sürekli arttı mı? Çiftçimiz tohumu, gübreyi, ilacı daha ucuza alabildi mi? Ürününü hak ettiği fiyata satabildi mi? Sanayicimizin maliyetleri azaldı mı? Daha çok istihdam, daha fazla üretim için Kredisini daha ucuza alabildi mi? On binlerce öğrencimiz kredi ve yurt borçlarından kurtuldu mu? Kadınlar kendilerini daha güvende hissediyor mu? Gençlerimiz geleceğe umutla bakıp hayal kurabiliyor mu? Bu soruların yanıtı bu iktidar için en net karnedir. Emin olun, tüm bunların gerçekleşmesini en çok isteyen biziz. Çünkü bizim bu sorulara evet, evet cevabı verilen Türkiye'yi kurma hayalimiz var. Ve bu hayal hiç uzak değil. Çünkü Türkiye'nin imkanları var. Çünkü Türkiye'nin çok büyük bir potansiyeli var. Kaynakları doğru kullanırsak ülkemizin zenginliği işverene de, işçilerimize de, memurlarımıza da, esnafımıza da, emeklilerimize de, çiftçimize de, gençlerimize de, kadınlarımıza da yeter. Yeter ki milletini düşünen adil ve akıllı bir iktidar, liyakatli yöneticiler olsun. Mesela yanlış politikaların sebep olduğu faiz yükünün hafiflemesi bile Türkiye'ye nefes aldırır. Mesela demokrasinin doğru işlediği, hukukun üstün olduğu bir Türkiye'de yatırım olur. Bu da daha çok istihdam, daha çok gelir, yani kalkınma demektir. Mesela saraydan başlayarak devletin tüm kurumlarına sinmiş şatafat merakı ortadan kalksa, çocuklarımızın her birinin elinde tableti olur, interneti olur. Mesela beton ekonomisinden vazgeçip üretime dönük bir ekonomi modeline geçilse, gençlerimizin ülkelerine dair hayalleri, bu hayalleri gerçekleştirme umutları olur. Değerli vatandaşlarım, kimse endişe etmesin. Bugünler elbette geçecek. Ben buna kalpten inanıyorum, siz de inanın. Çünkü Türkiye çaresiz değil. Çünkü Türkiye çözümsüz değil. Çünkü biz varız. Çünkü iyiler var. Planlarımızla, projelerimizle, çözümlerimizle biz hazırız. Yetkiyi aldığımızda milletimizi ve memleketimizi hak ettiği yere getireceğiz. Kurulduğumuz gün milletimize söz verdik. Türkiye iyi olacak dedik. Sözümüzün arkasındayız. Biz geleceğiz ve Türkiye iyi olacak. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.